Medyan değeri veri setinin küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe dizilmesiyle birlikte tam ortaya düşen değeri ifade eden bir merkezi eğilim ölçüsüydü. Peki mod dediğimiz ya da tepe değeri diye ifade ettiğimiz değer bir veri setinin içerisinde en çok tekrar eden değeri gösterir. Standart sapma nedir? Standart sapma çok önemli. Standart sapma değerini anlamak, bilmek, yorumlayabilmek çok önemli. Ya da işte sizde normalde enfekte olmayan bir hasta grubu vardı ama enfekte olan birisi geldi, CRP'si çok yüksek. O zaman bir vaka şurada çıkacaktır, bir vaka burada çıkacaktır. Farklı vakalarınız olacaktır merkezin dışında. Aykırı vakalarımız olduğu zaman gördüğünüz gibi kırmızı çizgilerin de boyu uzamaktadır. İşte bu kırmızı çizgilerin boyunun uzaması aritmetik ortalamaya olan mesafelerin arttığını, aritmetik ortalamaya olan mesafelerin artmasıyla birlikte de standart sapma değerinin yükseldiğini anlamalıyız. Burası çok kritik işte. Standart sapmanın 3'ten 12'ye çıkması veri setinde aşırı uç değerlerin oluşmaya başlandığını, belirli bir aralıkta değil daha geniş bir aralıkta verilerin toplanmaya başlandığını gösterir.